Bakanlığı Ulaştırmayla kuvvetlenecekse Ulaştırma Bakanlığı da kuvvetli olsun. Arkadaşıma müdahale ettim çünkü tanıtım bizim en önemli faktörümüz. Çünkü ülkeyi tanıtıyorsunuz.
İşte hocam tanıtım da oraya aktarılsa.
Evvela geldiğimiz konumun Türkiye neredeydi, neredeyiz ve yanlışlarımız ne? Tabii ki sınıfta kalmamak için bir gayret gösteriyoruz. Burada evvela vergi yükünden başlayacaksınız. İstanbul'da vergi yükü turistin kişi başına düşen %18,5.
Evet.
Atina'da 14,8, Roma'da 13, Paris'te 12. Bir ülke düşünün ki geleceğini turizme bağlamış. Gayri safi milli hasılanın 1980 yılında binde 6. 2001 yılında %6. İhracattaki payı 1980'li yıllarda 11, 2000 yılında 26. Böyle bir ülke var mı turizmle gelişen ve dış ticaret açığını 1980'de kapattığınız miktar %6,5, 2000 yılında kapattığınız miktar %82. Ama bakın ki kamunun turizm harcamaları binde 6. Yani Türkiye'de kamunun turizme yapmış olduğu yatırımlar binde 6. Yunanistan 8, İspanya 9, Fransa 7. Ve sıralamaya sıra geldiğinizde en fazla büyüyen Akdeniz çanağında Türkiye. Ve Dünya Turizm Örgütü'nün vermiş olduğu veriler en büyük büyüme oranını bize veriyor. 1 milyon 800 bin yatak kapasitesi İspanya'da doluluk oranı %70. İtalya 1 milyon 300 bin doluluk oranı %65. Yunanistan 492 bin yatak doluluk oranı %52. Türkiye yatak kapasitesi 700 bin doluluk oranı %47. 6 milyon nüfusu olan Tunus'un doluluk oranı %55. Fas'ın %50. Şimdi biz nerede yanlış yapıyoruz? Vergi ve...
Yalnız Sayın Baylar yanlış diyor. Veriler.
Yani Fas ve Tunus tarafı doğru değil, kesinlikle değil.
Evet yok. Dünya Turizm Örgütü'nün rakamları burada.
Maalesef değil.
Yani benim çıkardığım rakam değil. Ben bugün sizin arkadaşlara da araştırma bölümümüzden gönderdiğim rakamlar bunu teyit ediyor. Şimdi Türkiye'de turist profili değişiyor. Yani İstanbul bir dünya kentidir, bir kültür merkezidir. 4-5 medeniyet yaşamış. Ben Baraner'e iştirak etmem mümkün değil burada. Çünkü 1998 senesinde kişi başına düşen 730 dolar, bu rakamları ben vermiyorum. Devletin, o zaman devlet yanlış veriyor. 730 dolar. Bugün geldiğimiz rakam 590 dolardayız. Demek ki turist profili değiştiğinde Türkiye kültür turizmini, inanç turizmini, Anadolu'yu unutmuş.
Yani Türkiye turist başına kazandığı parayı giderek azaltıyor mu?
Azaltıyor. Şimdi oraya girin. Belki arkadaşım yine benim yanlış söylediğimi ifade edecek ama rakamlar makineden çıkıyor. Biz Dünya Turizm Örgütü'nün rakamlarına bakıyoruz. Ve bu rakamlardan aldığımız rakamları da Seyahat Acentaları Birliği olarak bir bedel ödüyoruz. Ve bunu da Dünya Turizm Örgütü'ne hazırlatıyoruz. Şimdi burada bakıyorsunuz bu pay içinde Türkiye'nin geldiği nokta devletleşen bir turizm değil. Devlet politikası haline gelen bir turizm, evet diyoruz. Burada turist profilini Sayın Cem Kınay dedi doğrudur. Tanıtım, tanıtım, tanıtım. Sondakini başa al, hiç değişmez. Buna ekleyeceğiniz eğitim, eğitim, eğitim. Eğitilmiş eleman açığınızı tamamlayacaksınız. Ve bu tanıtım kampanyalarınızı devletten bütünleşen bir halde yaptığınız zaman Türkiye'nin para kazanmaması için sebep yok. Dört medeniyet yaşayacaksınız. Dinlerin yayıldığı bir ülke. Doğasıyla, çevresiyle ki korumaya çalışıyoruz. Ben burada yapılan tesisleri hararetle alkışlıyorum ve yapılmasına da destek vermeye devam etmemiz lazım. Burada ülkemin, bakın, devlet hava meydanları bir vergi alır Sayın Altaylı. Bende 15 dolar. İtalya'da 8 dolar. İspanya'da 9 dolar. En fazla para kazandığımız gemi turizmi, kruvaziyer turizm. Kuşadası Limanı'nı besleyen, İstanbul Limanı'nı besleyen, bana yılda 1 milyar dolar dövizi getiren, burada ne yapıyoruz? Devlet ne yapıyor? Kolayını bulmuş devlet. Gemi yanaşır, kendi imkanlarıyla bundan romorkör parası alırsınız. Gündüz yanaşır, fener parası alırsınız. İçinde açık kalp ameliyatı yaparsınız, doktor parası alırsınız. Barcelona'da 8 bin dolar, Atina'da 14 bin dolar bir geminin, 200 metrelik geminin, İstanbul'da 52 bin dolar, İzmir'de 48 bin dolar. Şimdi bu gemileri 11 Eylül'den sonra Türkiye'ye getirmenin gayretini gösteren seyahat acentleri nasıl mücadele etsin Atina'yla, Malta'yla, İspanya'yla? Şimdi evvela hatalarımızı tespit edersek biz devletimize şunu diyoruz. Türkiye'nin geleceği turizmse masada beraber ameliyat yapalım. Bizim dediklerimizi yapmak mecburiyeti değilsiniz. Çünkü siyasilerin yapacağı iş millet meclisinde karar almaktır. Ama bizi bir dinleyin. Çünkü çalışanların %17'sinin istihdam edildiği sektör turizm. Nüfusun 0 yaş grubu 22 yaş grubu arasındaki %52'si. Gelecekte bunlara iş verecek olan sektörlerin başında yatırımlarıyla, tanıtımıyla, pazarlamasıyla ve cazibe merkezleri yaratacağınız bölgelerle ki Antalya bir marka olmuştur.
En hızlı istihdam yaratacak sektör turizm.
Bana göre Antalya dünyada belli başlı turizm başkentlerinden bir tanesidir. Ama İstanbul 2,5 milyonda kaldığı zaman demek ki bizde bir noksanlık var. Yani İstanbul'un bir kapalı çarşısını bulmak mümkün değil. Ayasofya'sı, Sultanahmet'i, Yerebatan'ı, her şeyi var. Ama denizin yok. Neresinde bir şehrin ortasından cıvıl cıvıl cilveli bir deniz akar? İstanbul. Getirdiğiniz turist 2,5 milyon. Prag'ın getirdiği 10 milyon. Ve iç turizmi canlandıramıyorsunuz. Cem Bey daha iyi biliyor. İspanya'da Paris'teki gelen ziyaretçi sayısı 65-70 milyon. Dışarıdan mı içeriden? Şimdi biz eğer hatamızı tespit ettiğimiz zaman komşularla geliştireceğiniz turizm anlayışını en iyi şekilde geliştirmek mecburiyetindesiniz. Yani yalnız Avrupa Birliği ülkelerine bağlamak mecburiyeti değilsiniz. Onlar zaten biz Avrupa Birliği'nin içindeyiz. 1920'lerde Atatürk'ün kurmuş olduğu bu cumhuriyet Getirmiş olduğu medeniyette, inkılaplarıyla biz o birliğin içindeyiz. Zaten Avrupa Birliği'nin içinde şöyle ben kendime farz ediyorum. Konaklama standartını yakalamışız. Akdeniz çanağındaki otellerimiz çok iyi. Hepsinin mutfağı bir laboratuvar gibidir. Ulaşım standartını yakalamışız. Peki sağlık standartını yakalamışız. Bugün çünkü
Tabii ulaşım standartı pek yakalamış değiliz. Yani baktığınız zaman şimdi mesela Alanya Antalya arasında bir yol var.
ya, şimdi ben çok güzel bir şimdi doğru.
40 senedir yapılmıyor. Ama kimsenin gitmediği Isparta yolunu yapıyorlar.
Şimdi misal çok güzel bir yere temas ettiniz. Sayın Altaylı, ulaşım standartı derken yurt dışından gelen ziyaretçinin %96'sını taşıdığımız havayolu taşımacılığı.
Orada iyiyiz. Ama içeri geldi mi her sene yüzlerce turisti yollarda öldürüyoruz.
Havayolu taşımacılığı, şimdi öyle gidiyor. Bana bir fırsatı verdiniz, teşekkür ederim. Hava taşımacılığının yanı sıra Türkiye maalesef deniz taşımacılığında sınıfta kalmıştır. Ülkemin yurt dışında imajını da düzeltmek, o tabloyu değiştirmek için evvela Türkiye bir tercih yapması lazım. Türkiye kara taşımacılığında raylı sisteme toplu taşımacılığa geçmediği müddet zarfında siz müşterinize otelden havalimanını gösterirsiniz. Eğer siz İzmir ile Selçuk arasını raylı sisteme getirmezseniz, Alanya ile Antalya arasını omuz bahçelerini tahrip edip de karayolunu da tam bölüp sahili öldürürseniz siz raylı sisteme geçeceksiniz. Bugün Avrupalı'nın %96'sı karayolundan o taşımacılığı toplu taşımacılıkla yapar. Maliyetin düşer. Bir uçağa getiriyorsunuz 300 kişi 10 tane otobüsle beraber, ki ben işletmeciyim. Yani otobüsçüyüm ben. İşletmeci tarafım var. Ben raylı sisteme geçmeyen bir Türkiye'nin beni doğurtması mümkün değil. Bu bakımdan uyarılar veriyorlar. Amerikalı kaybetmişiz. Şu anda İstanbul pazarını niye kaybediyoruz? Müttefik dediğimiz Amerikalı'nın 17 Mart ve 19 Mart'ta koymuş olduğu warning var. Yani yurt dışına çıkarken dikkat edilecek ülke arasında Türkiye.
Türkiye'ye gitmeyin diyor.